Kıymetli Araklılar, bir kardeşiniz, bir hemşeriniz olarak ben Araklılıyım. Beraber koşmaya hazır mısınız? Hep beraber Trabzon için, Araklı için her şeyi beraber konuşacağız. Beraber talep edeceğiz. Araklı için ne gerekiyorsa fazlasını yapacağız. Hazır mısınız? Kıymetli kardeşlerim, son yirmi yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye çok şey kazandı. En önemlisi Türkiye'de güven var, huzur var değerli arkadaşlar. Memleket terörden çok çekti değerli arkadaşlar. Biz çok bedeller ödedik. Bir daha bedel ödemeye hiç tahammülümüz yok değerli arkadaşlar. O yüzden karşımızda Türkiye'yi karıştırmaya hedef almış ittifaklara yol vermeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Türkiye düşmanı kim varsa bir araya gelmişler. Bir araya gelemeyenler onları destekliyorlar. Dağdaki teröristlerin Millet İttifakı'nı işaret eden parmaklarını kırmaya hazır mısınız? on dört Mayıs bu parmağı kırmak için en büyük fırsattır değerli arkadaşlar. İnşallah bakın memlekette güven varsa, huzur varsa diğer konuları konuşabiliriz. O yüzden asfaltı, betonu, yolu, köprüyü güven ortamında konuşabiliriz. Biz bunları kazanmak için çok bedeller ödedik değerli arkadaşlar. Dünyanın güçlü lideri, güçlü idaresi sayesinde yirmi yıldır hayal edilemeyen pek çok işi başardık. Daha büyük hedeflerimiz var değerli arkadaşlar. Trabzon büyüyecek, Araklı büyüyecek, Türkiye büyüyecek. Var mısınız? O yüzden on dört Mayıs'a az kaldı değerli arkadaşlar. Şunun şurasında yirmi gün var. Ama Türkiye yüzyılının yazısını başlangıcını yapacağız on dört Mayıs'ta. Görevimiz çok büyük. Sorumluluğumuz çok büyük. on dört Mayıs'ta Araklı'dan, Trabzon'dan bütün dünyaya büyük bir ses vermemiz lazım. O yüzden buradan rekorlar kırmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ondan sonra da on dört Mayıs'tan sonra geleceğiz buraya. Oturacağız sizinle kahvede çay içerek Araklı'da ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız değerli arkadaşlar. Diğer bütün konular bu kadar dünyanın en büyük işlerini yapmış bir iktidar için hiç söz konusu dahi olamaz değerli arkadaşlar. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde konuşacağız, anında icraata geçireceğiz.
AK Parti hükümetleri çok konuşmaz değerli arkadaşlar. İcraat yapar. Eserlerimiz konuşur değerli arkadaşlar. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır değerli arkadaşlar. O yüzden çok büyük düşünüyoruz, çok büyük planlıyoruz. Sonunda Araklı'lı kazanacak, Trabzonlu kazanacak. Vatandaşımız daha iyi yaşayacak, daha kolay yaşayacak, daha ekonomik özgürlüğünü daha fazla hissedecek inşallah. Sorunları biliyoruz. Hepsini çözeriz değerli arkadaşlar. Bizim derdimiz millet, işimiz hizmet, gücümüz aziz milletimiz. Bizim milletimizden başka yaslanacağımız hiçbir yerimiz yok. O yüzden milletin derdi neyse bizim de derdimiz odur değerli arkadaşlar. Bütün herkesi kucaklayacağız. Birlik olacağız, beraber olacağız. Araklı'nın bütün insanları vatanını milletine aşık insanlardır. Söz konusu olan vatansa gerisi teferruattır değerli arkadaşlar. O yüzden sorumluluğumuz büyük. Bu sorumluluğu güçlü bir şekilde sandıktan bize verirseniz o sorumluluğun gereklerini fazlasıyla yerine getirmek için bu yola çıktık değerli arkadaşlar. En büyük fırsatımız dünyanın lideri Sayın Cumhurbaşkanımız. Bütün mazlumların, Müslümanların, Türk Cumhuriyetlerin lideri, gözü kulağı Tayyip Erdoğan değerli arkadaşlar. Bütün dünya on dört Mayıs seçimlerini takip ediyor değerli arkadaşlar. Mazlumlar sevinecek, Müslümanlar sevinecek veya Türk düşmanları sevinecek değerli arkadaşlar. O yüzden mazlumları, Müslümanları ve Türk dünyasını sevindirmek için yirmi gün çok çalışacağız. Hep beraber çalışacağız. Sonunda büyük, güçlü Türkiye'nin büyük adımlarını atacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum değerli arkadaşlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Ama bizim asıl bayramımız memleketimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayramı on dört Mayıs'ta değerli arkadaşlar. Araklı'lı bunu biliyor. Araklı'lı buna hazır. Araklı'nın buradan vereceği güçlü ses bütün duvarları yıkacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Biriz, beraberiz ve her anınızda yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.